Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Eca Calora Premix Kombi F07 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde R harfinin bulunduğu butona bir defa basıp bırakmanızla gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Baca gazı sensörü arızası olarak bilinir. Sensörde kısa devre veya sensöre bağlı olan kablolarda kopukluk meydana gelmiş olabilir. Söylediklerimin dışında kombinin premix kazanında problem var ise sensör aşırı sıcaklığa maruz kalıp kombiyi arıza koduna attırabilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.